Efendim merhaba, arka planda birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak konuğumuz. Bugün biraz dış politika konuşacağız. Aynı zamanda başka başlıklarımız da olacak. Onları da Sayın Dilipak'a soracağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza Sayın Dilipak.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. Oval Office'te resmen bir şov edasında bir tartışma yaşandı. Zelenski, Trump, Trump'ın yardımcısı ve oradaki gazetecilerin sorduğu sorular gündem oluşturdu. Zelenski de en sonunda Beyaz Saray'dan kovuldu denildi. Beyaz Saray kaynakları. Sonra Zelenski Amerika'da tabii temaslarda bulundu vesaire ama sonrasında dün akşam özür diledi e, Trump'tan. Pişmanım, minnettarım Trump'a dedi. Bu ifadeleri kullandı. E, şu soru da geldi akıllara. Yani Amerika'nın ipiyle kuyuya inilmez tartışması da başladı. Zelenski'nin işte Amerika'ya yönelik politika izlemesi, Zelenski bir iyi bir siyasetçi mi değil mi tartışması, e, Rusya işte e, yapay zeka üzerinden işte Putin'in patlamış mısır yerkenki görüntüleri falan servis edildi. Bayağı gündem oldu. Siz nasıl okudunuz bu gelişmeleri?
Berbat. Yani aslında <laughs> dünya kamuoyu denilen hani bir şeyden söz edilir. Ondan özür dilenmesi gerekir. Siyaset bu kadar ayağa düşürülmemesi gerekirdi. Aslında e, Zelenski'yi hiç çağırmayabilirlerdi. Zelenski'nin e, orada ne yaptığını biraz araştırırlarsa uyuşturucu işi de var, beyaz kadın işi de var, çocuk ticareti de var. Şabat'la beraber yaptığı, yediği haltlar var, yani para aklama. Amerika'yı dolandırdı. Evet, Amerika'dan yüz milyon dolar mesela Ukrayna'ya bir yardım paketi gidecek. Daha bunun yüz milyon dolar tahsisatı çıkınca otuz milyon doları Amerika'daki Ukrayna lobisi dedikleri bir takım işte politikacılar, iş adamları, sanatçılar, akademisyenler, araştırma kuruluşları bunu paranın yüzde otuzunu orada komisyon olarak mahsup ediyorlar. Para geliyor Ukrayna'ya. Bu defa da Çete, yani Zelenski çetesi, Amerika'da bu yardımın sağlanması için yaptığı lobi karşılığında yüzde yirmisine, yani yirmi milyon dolarcık gibi bir parayı da Zelenski lobisi alıyor. Kalan para elli milyon dolar. Yani aslında burada bir soygun çetesi var. Amerika Zelenski'yi herhangi bir müttefik ülkede yakalayıp, tutuklatıp içeri de atabilirdi. Bakın bunu yapsa, eğer gerçekten suçlarını da ispatlayabiliyorlarsa sorun olmazdı. Gel dedi, onu orada azarladı. Ama bu Trump'ın e, zaten genel uslubu. Zelenski'nin de bunu hesaba katması gerekirdi. Eğer bir de bir zenne biliyorsunuz, e, yani Zelenski diye birinin Ukrayna'nın başına getirilmesi, ona hükmeden güçlerin onu istedikleri gibi kullanabilecekleri bir kök hücre politikacısı. Yani her şeyi dönüştürebilirsiniz. Bu bir zenne. Tayyip Erdoğan'a da hakaret etmişti. E, Trump da Tayyip Erdoğan'a Rahip Brunson olayında hatırlayın, çok ağır hakaretlerde bulundu ve bir cevap veren olmadı. Şimdi öyle zannediyorum ki Amerika'ya gidecek olan, çünkü Ürdün kralı da aşağılanarak gönderildi. O dünya kamuoyunda fazla tartışılmadı ama Zelenski Avrupa olduğu için, arkasında NATO'nun geleceği olduğu için, işin içinde Rusya olduğu için çok dikkat çekici bir isimdi. Aslında özür dilemedi adam. Üzgün olduğunu söyledi. Yani böyle bir durumun ortaya çıkmasın. Ama biz hala Amerika ile oturup konuşmak istiyoruz. Olayı anlatmak istiyoruz. Haklılığımızı göstermek istiyoruz. Ve Ukrayna'daki madenleri biz şu anda da işletebilecek güçte imkanlara sahip değiliz. Bunu birlikte işletebileceğimizi, gerekirse bu konuları tekrar... Ha burada Zelenski özür diledi diye oradaki bu cumhuriyetçilerin bir zafere ihtiyaçları var. Trump'ı aklayıp rakiplerini küçültücü bir algı operasyonu yönetiyorlar. Bir bakıma Zelenski kamuoyundaki mağduriyet psikolojisini kullanarak bak ben kavga istemiyorum, çözüm istiyorum. Aslında bunun altında bakın işte Trump e, hala e, anlamazdan geliyor ve kavga çıkartmak istiyor. Ben barış istiyorum diyor. Kendini aklamaya çalışıyor. Sanıyorum bu rolü de ona e, Avrupa lobisi, yani böyle Bu deli adamla birden e, daha da işleri içinden çıkılamaz hale getirme. Bizim haklılığımız ortaya çıksın dünya kamuoyu nezdinde. Trump aleyhine kampanyada da bunu kullanalım diye. Zelenski böyle bir durumun yaşanmasından üzgün olduğunu söyledi. Kendisinin kendini anlatamadığını, anlatmak istediğini ve tekrar bu geçmişte kaldı, şimdi yeniden konuşup çözüm üretebiliriz anlamında bir mesaj verdi. Ama dediğim gibi bunu özür dilemeye çeviren kendi medyasıydı.
Peki e, Trump'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Trump e, kısmen de değindik ama mesela Gazze politikası, yani bunu belki farklı şekilde değerlendiririz, biraz sonra değerlendirebiliriz ama e, Trump'ın mesela farklı bir üslubu var. Yani vura kıra gidiyor. Mesela dün akşam mesela Kanada'da ve Meksika'ya vergi oranlarını arttırdı. İşte Grönland'ı istiyorum, şurayı istiyorum. Yani farklı bir üslupta gidiyor yani Trump'ta.
Yani bu krizin cini krizi yönetene hizmet eder. Bunun dünyadan parayı toplayıp imha edip o dolarları, çünkü Amerika hayali bir ülke aslında, ekonomisi kağıda dayalı olan üç kağıt ekonomisi denilen bir ekonomiyle kendini dünya lideri yapıyor. Bununla her şeyi satın alıyor. Bilimi satın alıyor, teknolojiyi satın alıyor, ülkelerin politikacılarını, medyalarını, sivil toplum örgütlerini satın alıyor. Şimdi bu paraların e, yarın karşılığı istenecek olsa kendi Afganistan'dan Bagram üstünü vereceksin diyor. Ben seni Ruslardan kurtardım, şu kadar milyar dolar senin için harcadım. Bunun karşılığı madenlerini bana ver. Adam emlakçı, emlak komisyoncusu. <laughs> Herkesten tokatlayıp Gazze'nin işte müteahhidi olmak istiyor. Oradaki emlak rantını e, almak istiyor. Onun için Kudüs de bir emlak, e, o da tabii kutsal bir emlak. Her şeyi öyle görüyor. Kanada'ya, Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük vergisi koydu. Kanada'ya da Amerika e, sınır yakın bölgelerdeki eyaletler birbirlerine elektrik veriyorlar. Çünkü transferi pahalı. <laughs> Amerika'da da Kanada'da bazı yerlerde <laughs> elektrik yok.
Evet.
Çünkü <laughs> yani bu e, mayınlı tarlada top oynayan e, çocuk gibi biraz zeka sorunu da olan ve kendini tek kutsal devlet, dünyaya nizam verme iddiasındaki ama doğru şeyler de yapıyor.
<laughs>
Yani mesela D S V'den çekilmesi ya da Chemtrail'da e, iptal etmesi ya da L G B T konusundaki kararları. Yani hani e, duran bir saat bile günde iki defa doğruyu gösterir derler ya. Trump yanlışlıkla doğru yapan kişilerden, e, karakterlerden biri.
Ve bu tip e, politikacılar dünyada giderek artıyor. Ve bu adam e, zaten e, bakın açıklayacağım dedi, açıklayamadı Epstein dosyasını. Klasörlerden bir tanesini açıkladı, o da sansürlü olarak arkasını getiremiyor. Niye? Çünkü kendi adamları da var, hatta kendi geçmişi de orada. Yani bu dosyaları e, açıklayıp e, kendi içindeki adamları e, şu anda mahkemeye çıkartmaktan da çekiniyor. Çünkü tanıkların ifadeleri bazı istenmeyen bilgilerin kamuoyuna e, sızmasına sebep olacak. Bunu şimdi gördüğüm kadarıyla mesela Türkiye'de kendisine muhalif olan birileri varsa, e, onların bu tür ilişkileri varsa, ister insani yardım adı altında olsun, e, ister Epstein meselesinde olsun, herhangi bir şekilde onların istihbaratın elindeki dosyaları bir, söz dinlemeyenleri şantaj yapmak için, iki, birilerine talimat verdiklerinde onu yapmasını sağlamak için hatırlatarak, bak elimizde senin bu dosyaların var. Biri tabii bunu o devlet yapmayacak ama birileri abi böyle şeyler yapmazsan yarın bak böyle bir şeylerden de söylüyorlar, başın belaya girer, en iyisi sen bu işe girme. Ya bak Zelenski'yi de gördün işte. Yani aslında tekrar Zelenski'yi hatırlatacak olursak, kızım sana söylüyorum, gelinim sendin ve öyle zannediyorum ki bundan sonra Amerika'ya gitmek istemeyecek birçok politikacı.
Tabii. Büyük ihtimalle.
Çünkü aynı şeyin başına gelmesi mümkün.
Tabii. Bir, yani herkese bir korku oluşturdu bu durum. Gerçekten öyle dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Peki şimdi e, Abdullah Öcalan'ın açıklaması. E, siz daha önce şu ifadeleri kullanıyordunuz yaptığımız yayınlarda. E, yani Abdullah Öcalan devletle birlikte hareket edebileceğini ima ettiniz. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yani zaten e, öyle değil. Yani yetmiş sekizden beri o Komkar ve Rızgar'ı tasfiye etmek için e, kurgulanmış bir senaryoydu. Ve hala yeni senaryolar yazdılar ve ama çok kötü oynuyorlar.
Öyle düşün.
Yani amatör tiyatro topluluğu gibi, <laughs> okul müsamere takımları gibi oynuyorlar. Yoksa üç yıl önce başlamışlar bu işlere. Yani üç yıl önce fikir olarak kendi aralarında, bir yıldır da aktif olarak birileri hazırlanıyormuş. O, ve önümüzde de daha e, en az üç yıl ya da beş yıllık bir senaryo var. Mesela bu senaryoda Suriye'ye yer yok. Bu yani böyle bir Suriye devleti yok. Bölünmüş bir Suriye, bölünmüş Suriye içerisinde bir Kürdistan, o Kürdistan işin içinde İsrail de var.
Peki bu bu senaryonun yazarı kim?
Yani
Ee, Sayın Bahçeli mi bu senaryonun yazarı? O,
yok canım, yok canım. Onlar <laughs> yani Kötü oyuncular bir sürü var.
oyuncular kim?
E, bu sadece Türkiye'de başlayıp biten bir hikaye de değil. İran'ı var bunun, e, diasporası var, Irak'ı var, Suriye'si var, e, Türkiye'si var, Türkiye'sinde C H P'si var, Türkiye'sinde M H P'si var, Türkiye'sinde AK Partisi var. Amerika. E, Amerika deyince de tek bir Amerika yok. O, yani bu işleri derin bir Amerika var. Bu işleri yine konuşmuştuk sanıyorum. Şabat meselesi, Hazara meselesi, Karay meselesi. Yani Ukrayna Zelenski ile de bağlantılı. Benim bugün haber vaktindeki yazım Zelenski'nin bu rolüyle ilgili. Yani e, domino etkisiyle her şey bir diğer şeye bağlı. Aa, Birleşik bir Kürdistan'ın e, senaryo olarak masada tutulması gerekiyor. Ama bu artık e, bir silahlı terör örgütü değil, e, sürgünde devlet gibi hareket eden, uluslararası ilişkileri açıkça tanımlanmış ki P Y D artık öyle. Ve bunu Amerika'daki yönetim bu yükü çok da üstüne almak istemiyor. İsrail doğrudan devreye girdi ve dün İsrail açıklama yaptı. Biz Kürdistan'ı açıkça destekliyoruz dedi yani. Bu konudaki tavrımız da çok açık net. Yani şu anda e, Dürzi hareketine sahip çıkmalarının arkasında Kürdistan içinde Dürziler bir e, federatif unsur. Yani tek bir Kürdistan yok. E, orada nasıl e, işte Türkiye içinde Kürtlerin varlığı kabul edilmek isteniyorsa oradaki oluş, Kürt oluşumunun içinde gayrimüslim bütün unsurlar var. Ezdiler var, Ermeniler var, Süryaniler var, işte Dürziler var, bazı Arap unsurlar var. Yani Hristiyan bütün toplulukları içine alıyor. Dolayısıyla yani yakın planda kibriti gözünüze çok yaklaştırınca arkasında ormanı kaybediyorsunuz ama bu iş ne Devlet Bahçeli ile başladı ne Erdoğan'la bitecek. Erdoğan'ın bu konudaki tutumu, kararlılığı değil, bu projenin geleceğine şekil verecek olan Erdoğan'ın Amerika, Avrupa, NATO ve Rusya ile ilişkilerine göre Kürt, yani Kürtler bir e, Batı'nın genel anlamda elinde sopa. E, bölgedeki birilerini yola getirmek için kullanılabilecek sopalardan biri. Ve bu, tekrar söylüyorum, P J A K boyutuyla İran'ı, Barzani boyutuyla Irak'ı, S D K boyutuyla Suriye'yi ve bunun dışında da diasporayı, Kürt diasporasını yakından ilgilendiriyor.
Peki.
Açıklanan metinde hiç bunların hiçbirinden bahsedilmiyor. Sürecin nasıl yönetileceği falan ama bir defa süreç başlatıldı.
Peki bunu neden Sayın Bahçeli, yani sizin bakış açınızla soruyorum. Neden Sayın Bahçeli başlattı peki?
Şimdi bunu başkası başlatsaydı öyle bir e, kamuoyu oluşturuldu ki bebek katili Apo asacak, öl-, kesecek, öldürecek. Yani bunu ya Bahçeli'nin başlatması gerekiyordu ya da Bahçeli'nin, başka e, <laughs> şeyi yok. Yani ancak e, yoksa Bahçeli'nin e, sosyolojik tabanına dayandığı e, tabanın psikolojisi bir başkasına karşı e, çok daha farklı olurdu.
Peki.
Yani bunu Hüdapar'ın hani e, Kürt bölgesinde daha etkili Hüdapar, o, o da olmazdı. AK Parti'de olmaz. AK Parti burada e, hep biraz e, birkaç adım geride başarılara sahip çıkıp e, başarısız olacak bir takım e, işlerden de başkalarını sorumlu tutabileceği, kendi içinden ya da dışından, içindekini dışlar. Bunlar yanlış yapmışlar diye.
Peki.
E, niye görüşmeye sadece e, işte DEM grubu katılıyor? E, madem görüşme yapılıyor, niye M H P'den biri, AK Parti'den birisi işin içinde yok? Madem bir Kürt barışından söz ediyorsunuz, Hüdapar'dan da birisi olsun. Eğer bu gerçekten bir barış projesi ise. Ha, bu çok daha, yani Kürt meselesi burada başka politikaları kolaylaştırıcı bir argüman.
Peki. Şimdi e, yapay zekaya sordum. E, size sormam noktasında Abdurrahman Dilipak'a ne soralım diye. İki soru var. Hem DeepSeek'ten hem de yapay e, ChatGPT'den. E, istersen DeepSeek'i sorayım. DeepSeek diyor ki sizi en çok etkileyen düşünür kimdir?
Yani beni <laughs> düşünür diye, yani gençliğimizde Necip Fazıl'dan tabii çok etkilendik. Sezai Karakoç'u okuduk. Milli Görüş Hareketi'nin içinde doğrudan Erbakan'a danışman olarak da bir dönem kaldım. Yani tek bir kanalda değilim. Öyle bir aidiyetim hiç ne siyasi ne de cemaat tanımına giren herhangi bir grubun içinde kalmadım. Onun için de ilişkilerim çok o, karmaşıktır. Yani Şanar Yurdatapan'la da beraber oldum. Ne bileyim Toktamış Ateş'le de Kemalist birisi, Doğu Perinçek'le de bir araya geldim. Uğur Mumcu'yla da. Yani e, her kesimden liberal, sağcı, Hasan Celal Güzel'le çok iyi arkadaşlığımız oldu. Muhsin Yazıcıoğlu'yla e, bir yakınlığımız oldu. Bunlar normalde e, tek bir karakter profil göstermez. Risale-i Nur çevresinden arkadaşlarım da var, Nakşi çevreden arkadaşlarım da var, her çevreden. Aa, onun için yani tek e, bir e, fikir akımın içerisinde bir ideolojik ya da dini anlamda bir cemaat kimliğim yok benim. Ben Müslümanlardanım sadece.
Peki. Peki. Ee, ChatGPT de şunu soruyor, teknolojiyle, e, yapay zeka ile ilgilendiğiniz herhalde bildiği için e, bu tek e, yapay zeka teknolojisini bir tehdit ya da fırsat olarak değer, değerlendirirseniz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii yani her şey tehdit olarak e, değerlendirilebilir. Yani bir ekmek bıçağı ile cinayet de işleyebilirsiniz. Saniyede üç yüz bin kilometre hızla hareket eden bir sistemden söz ediyoruz. Ve bunun, bu kanal üzerinden insanların beynini de etkileyebilirsiniz subliminal mesajlar yöntemiyle. Biorezonans yöntemleriyle kalp e, atışını da izleyebilir ya da e, kontrol edebilirsiniz. Bu sistem üzerinden biohackerlar, çok tehlikeli operasyonlar, e, mesela e, U K Ultra denilen beyin kontrol sistemleri devreye sokulabilir. Ama bunun üzerinden çok hızlı bilgiye de erişebiliyorsunuz. Bunun üzerinden gerçekten yani bir takım e, olayları araştırmak, takip etmek için e, size beyninize bir protez gibi kolay bilgiye ulaşma e, ve karşılaştırma açısından yani e, sizin asistanınız gibi de hareket edebilecek. Dolayısıyla a, nasıl kullandığınıza bağlı. Peki e, kötü kullanımı nasıl engelleyeceğiz, burada öne çıkan o. Kötü kullanım söz konusu olduğunda bunu e, nasıl e, yargılayacağız ve cezalandıracağız? Bana kalırsa bunu yapay zeka üzerinde bir yargı sisteminin geriye dönük sorgulama, burada her şeyi geriye dönük sorgulama mümkün ve yapay zekanın kesinlikle bir hükümete e, bağlı olmaması lazım. Bu ulusal ya da uluslararası kesinlikle çoklu kontrol sistemine ve başka bir yapay zeka e, üst e, yapı, yani yüz tane yapay zeka olabilir. Zaten senaryoda o var. Bir yapay bilinçin bunu kontrol etmesi, yapay bilincin de tekrar bir insan topluluğu tarafından. Ama dikkat etmek gerek, kafasına çip takarsanız yapay bilinç o insanların e, zihinlerini de dönüştürebilir. Yani e, çok tehlikeli olabilir. Bir savaş aracına dönüştürülebilir. E, aynı zamanda çok faydalı olabilir. Onun için sınırlandırılmış, freni olmayan araç her zaman sorun meydana getirebilir.
Peki Sayın Dilipak, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız, düşüncelerinizi ifade ettiğiniz için.
Sağ olasınız.
Efendim konuğumuz gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'tı. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.